Bu kadar basit mi peki?
He.
Yok, özür diledim.
Şimdi ben sana bir şey soracağım. Hani 23 yaşındasın değil mi?
Evet.
Yani az çok her şeyi anlayabilecek yaştasın.
Evet. Evet.
Sen şimdi dün o kadar küfür ettin. Aradan daha 24 saat bile geçmedi bak. Şimdi nasıl unutacağız mesela biz bunları? Bana niye kurt adam dedim mesela.
Hemen unutulacak bir şey değil. Doğruya doğru. Zamanla olacak.
Sen bak ben açık açık söylüyorum.
Hmm.
Ben hiç Ahmet'e de fikrini sormayacağım.
Açık açık söylüyorum işte.
Ben senin özrünü kabul etmiyorum kardeşim. Benim sunucumda boz kesme.
Evet tamam.
Boynunu bük, akçeni çek, Meran'a git. Sana bir kardeş abi tavsiyesi, tamam mı? Meran'da gittiğinde böyle atar gider yapma.
Tamam.
Git merhaba, selamünaleyküm. Ne zaman müsait olur? Biz yeni geldik. Bize sunucuyu tanıtın, yardımcı olun. Böyle konuşmalar yap. Atar gider yapma. Emin ol her sunucuda baş tacı olur. Anladın mı?
Ya ben aynen. Şimdi Rov'un üstüne laf söyleyemem şu anda. Rov'la beraber savaştık seninle. Rov özrünü kabul etmezse ben de edemem. Ama dediğim gibi yani onları ikna edersem benim için problem yok. Yani çünkü onlara daha fazla küfür ettin.
Ya Anıl, e,
Daha fazla küfür ettin onlara. Halbuki olayın bizdeydi. Onlara niye küfür ettin onu da anlayamadım da. Ama olan olmuş. Öyle yani Ramazan. Sizde.
Anıl, eyvallah önce şey için de ben şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Ben sunucumda böyle bir insan bulunmasını istemiyorum. Açık ve net. Daha açıklayıcı olmuştur.
Ya onu bugün çözsek yarın yine aynısını yapar bu. Çünkü
Yok.
Yani
malın teki çözer beni.
Yapmayacağıma teminat veririm.
Nasıl bir teminat?
ya
Söz istersen ses kaydı al.
Ses kaydını ne olacak?
Aramızda
Bir de senin ses kayıtlarını YouTube'lara
İnkar edersin zaten.
yok.
geliyorsun sen. Ünlüsün tüm sunucularda.
Yok. Sıkıntı yok.
Seni
bak Ayberk,
Ben kendi adıma söz veririm.
tamam sen hiç söz verme. Bak Akdeniz var mı? Var mı Akdeniz şu an?
İndirimde zaten.
İndirimle. Bak Meran'dan ben isterseniz sizin için benim tanıdıklarım var. Yani Meran sunucusunda çok da eski ekipler. Geldiğinizde haber verin istiyorsanız. Ya onlar sizi belki baş tacı eder ama atar gider yapmazsanız tabii gittiğiniz yerde. Her sunucuda kapınız açık yani çünkü bu sunucu kimsenin babasının malı değil. Akçesini çeken geçer. Ama yani biraz davranışlarına dikkat et be kardeşim amına koyayım. Daha ilk dakikadan geldim zarar filan.
Yani önce çıktın Ahmet'e sövdün, sonra Ramazan'a sövdün.
Doğrudur, hata yaptık. Doğrudur, hata yaptık.
Sonra
Ya sen mesela hatanı bak kabul ediyorsun.
Sıkıntı yok.
Bu çok erdemli bir davranış mesela. Ben böyle tebrik ettim seni. Ama olmaz kardeşim.
Ya bak bu Erdem'li ama bak ben bunun ilk sese girdim ilk
Bak
Bak sıkıntı yok.
benden özür diledi. Kesme sesimi. İlk özür diledi benden. Ben kimseye söylemedim de benden özür dilediğini. İkinci de bana küfür etti. Abi bu adam tam hani şimdi bir şey diyeceğim de saçma.
çelişiyor kendisiyle.
boş ver Ahmet ya. Onu boş ver.
Tamam Anıl şey yapalım ya hacı.
Tamam.
Size de sağ olun fikrimizi sordunuz. Eyvallah.
Ama yok ya, gerek yok şimdi. Hiç gerek yok. Ben Akçe'de indirimdeyken gitsinler yani.
En mantıklısı bence de.
Ayberk zaten Lonca'da dediğim gibi yara da almışsınız. Aranızdan ayrılanlar da olmuş. Yanlış bulmuş herhalde. Anlamadım tam olarak niye ayrıldıklarını.
Ne olacak? 40 kişi.
40 kişi gelecekti. Yarın yarın dedin. 5 dakika dedin, yarın dedin. Sürekli bir erteledin. Şimdi geldin, ben savaşı kaybettim dedin. Ben insanları Lodos'a soktum. Bir şeylerden fedakarlık yaptık. Rovlar da aynı şekilde. Öyle düşünüyorum. Yani şimdi bunun kolay affedilmesini de bekleyemezsin tabii ki. Ama arkadaşın dedikleri daha mantıklı geldi bana da.
Çok doğrudur.
Sen bilirsin gene de hani onların dediğine biz uyacağız.
Bak
Lonca olarak.
Ayberk yanlış
Öyle söyleyeyim.
Biz şu an gitmeyi düşünmüyoruz.
anlama. Bak bak
Alo.
Evet.
yanlış anlama, gitmek zorunda değilsin. Ama biz burada bir ittifak kurarsak size bir tane boz kalmaz. Ben açık ve net söylüyorum. GBZ'lere kadar tutarım. Yani bunu da garanti veririm sana yani.
Anladım.
Bir de Ayberk şunu da bil. Hani ilk siz değilsiniz.
Yani ilk siz değilsiniz.
Aynen.
Buraya bak, Muzo tarihi daha eski biliyor. Muzo daha iyi biliyor
Aynen.
Son bir dakika.
tarihi. Berceste'den bir başlasam 15 tane ekip sayarım buraya gelip giden. Hiçbiri aynı, hepsi sizin gibi. Atarlı giderli konuştular. Ertesi gün gittiler. Gidenler iyi bir yerlere geldiler. Gitmeyenler oyunu bıraktılar, öyle söyleyeyim. Ha ben gitmem dersin. Hakir kesemezsin. Ben gitmem dersin. Büyük büyücü kesemezsin. Benim çarım da çok. Ben kaçırırım da yani. Açıkça söyleyeyim yani. Bugünü da keserim. Kaçırırım da.
Ramazan
Zaten bak buradaki adamlar iki grup. Bir grubunu Hakir'e gönderir. Bir grubunu büyük büyücüye gönderir. Yani sen burada ne keseceksin ki burada kalacaksın? Ayberk.
Ne?
Efendim. Biri Ramazan dedi.
kanka, ben dedim dün söylemiştim ben Ayberk'e. Kenan isterse kesebilir diye.
Ya kanka bir yapma yapma bir dakika. Yapma. Öyle yani Ayberk. Karar senin. Yani gitmeyeceğim diyorsun anladığım kadarıyla ama biz birlik olarak karar veriyoruz burada. Ha, çıktı.
Çıktı.
Evet.